Mutlu günler değerli izleyenler. Anadolu'nun dünyaya açılan penceresi Kanal 9 ekranlarında engellilere yönelik farklı program Başka Açıdan'la yeniden karşınızdayız. Her hafta olduğu gibi bu haftada çok özel konu ve konuklarımızla gündeme ilişkin engellilerle ilgili problemleri burada masaya taşıyoruz. Ve bugün de çok özel konuğumuzla birlikte sizlere merhaba diyoruz. Evet, bugünkü konuğumuz Türkiye Sakatlar Derneği İstanbul Şube Başkanı M. Kemal Yüksel.
Yüksel.
Hoş geldiniz başkanım.
Evet. Hoş bulduk. Artık ben sahiplendim gibi programı, değil mi?
Nasılsınız? Bugün artık evet, programımız zaten engelliler üzerine her zaman sahiplenen insanlarla birlikte, sahiplenilenlerle birlikte devam edecek.
Evet. Evet, bu radyo, radyodan sonra televizyon devam ediyor ama en güzel yanı
Konu ve konuklar her zaman televizyon, hayata bakış.
yaptığım programların devamlılığı, biliyorsun.
Evet.
Her zaman söylüyorum, engellilerle ilgili konularda çok çabuk reyting almadıkları için çok çabuk programları yok ediyorlar. Yani bir şekilde sesimizi kesiyorlar ama bu ikinci sene değil mi?
Bu evet ikinci sene radyoda aynı şekilde devam etti.
Burada radyoda yine öyle devam etti. Bu yönden biz Kanal 9 televizyonuna yönetimine emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz ki en azından dertlerimize, sorunlarımıza bir nebze de tercüman oluyorlar.
Televizyon.
Sesimizi duyurmamızı sağlıyorlar. Biz hepsine çok teşekkür ediyoruz.
Bu
İnşallah bu devamlılık devam eder.
ses duyurmak, dernek başkanlığı yapmak kadar etkili mi oluyor Sayın Başkanım?
Yani neticede yaptığımız işin kamuoyu yaratamazsan, kamuoyu yaratamadığın sürece yaptığın iş sadece kendi üyelerinin arasında kalır. Önemli olan yaptığımız işleri veya bizler için yapılması gerekenleri insanlara anlatabilmek, belirli yerlere sesimizin, bunu da en iyi görsel basından, işte yazılı basından böylesine anlatarak bildirebiliriz. O yüzden özellikle televizyonlar çok önemli. Burada hiç önemli değil işte yok o televizyon olsun, bu televizyon olsun, böyle bir ayrımdır. Bütün televizyon kanallarının hepsinde en azından böyle programlar olmuş olsa bizim sorunlarımız daha çabuk yetkililere gider ve sorunlarımız konusunda daha çabuk normal şartlara girmemiz sağlanır. Yani her insan gibi biz de hiç kimsenin yardımı olmaksızın hayatımızı sürdürürüz. İstihdamın içinde oluruz.
Hayatı paylaşırız.
Eğitimlerimizi rahat alırız. Neden? Sorunlarımızı söyledikçe bunların düzeleceğine inanıyorum. Evde oturduğumuz sürece ben bugün Sakatlar Derneği Başkanlığı yapıyorum ama sorsanız ne öğrendin, ne yaptın, bir sivil toplum örgütü görevin nedir deseniz ben tek bir şeyi savunmaya başladım. O da diyorum ki arkadaş, ne kadar çok engelliyi evinden dışarıya çıkartırsam yaptığım işin o kadar doğru olduğuna inanıyorum. Çünkü bizler evimizde oturduğumuz sürece hiç kimse bizi fark etmiyor. Bizi fark etmedikleri için de hiçbir şekilde yapılmıyor.